Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Semra'nın Dünyası kanalından herkese merhaba. Bugün patatesli yufka böreği yapacağım. 4 tane patatesimi haşladım. Böyle rendeledim arkadaşlar. Böyle biraz arkadaşlar maydanozumu, kaşarımı rendeledim. Böyle üstüne dökelim arkadaşlar hepsini. Böyle baharat olarak biraz kırmızı biber, isot, tuzumuz, karabiberimiz hepsini ekleyelim. Bunları bir güzel karıştıralım şimdi. Böyle içimi güzel bir şekilde karıştırdım arkadaşlar. Şimdi yufkalarımıza saralım. Böyle yufkalarımı açtım arkadaşlar. Uzun uzun bunları keseceğim şimdi. Böyle uzun uzun kestim, görüyorsunuz, kalın kalın. 3, yani bir yufkayı 3'e böldüm. İçlerimi koydum arkadaşlar. Böyle nuska böreği şeklinde saracağız. Biraz bizim nuskalarımız tabi büyük olacak. Böyle çıtır çıtır bir börek elde etmiş olacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle yaparsanız zaten hepsi olmuş oluyor. Şu şekilde. Böyle yufkalarımı sardım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi kızartalım bunları. Evet, gördüğünüz böreklerimiz nar gibi kızarıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patatesli böreğimizi kızarttık. Görüyorsunuz çıtır çıtır. Maşallah maşallah. Herkese afiyet olsun.